Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzunur Yıldız. Bugün sizlerle sınava son bir ay kalmasıyla beraber bu son bir ayı nasıl geçirdik ve nelerden pişmandık, keşke neleri yapsaydık ya da neleri iyi ki yapmışız, bunlar bize sınavı kazandırdı. Bunlardan konuşacağız aslında. Bugün iki arkadaşım benimle beraber. Biri Begüm'cüm, Boğaziçi PDR'den. Alkış.
Herkese merhaba.
Diğeri de geçen videoda bana konuk olan arkadaşım Nida, Boğaziçi Politika'dan.
Yine ben.
Bugün aslında başta şey düşünmüştüm, hani TYT'de işte 80 netin altında yapıyorsanız şunlar olabilir, biraz daha yüksek yapıyorsanız şunlar olabilir. Ama sonra düşününce hani mesela sosyalde mi eksiğiniz var, fende mi eksiğiniz var bunu bilmiyoruz. O yüzden biraz daha dersler üzerinden gitmek, tek tek işte TYT Türkçe'de şu netlerdeyseniz gibi ilerlemek daha doğru geldi. O yüzden dilerseniz hemen başlayalım. TYT'den başlayalım Türkçe ile beraber, sonrasında da AYT'den bahsederiz. Türkçe'de, burada da notlarım var bu arada. Türkçe'de mesela eğer 25 netin altında yapıyorsanız ya dil bilgisinde ya da paragrafta probleminiz vardır ortalama olarak. Yani birinden daha fazla yanlış oluyordur, daha fazla soru kaçırıyorsunuzdur. Bunu çözmek için o deneme türlerine yönelebilirsiniz. Ayrı ayrı satılan dil bilgisi denemeleri var ya da direkt paragraf denemeleri var. Mesela ben 3, 4, 5'in de yanlış hatırlamıyorsam paragraf denemelerini çözmüştüm. Yayın Denizi'nin de işte bu dil bilgisi denemeleri vardı. 3D'nin de var sanırım. Çok farklı kaynaklar var zaten. Bunları tarayabilirsiniz.
Ben de burada Yanıt'ı önermek istiyorum. Yanıt Yayınları.
Yanıt'ın ne denemesi?
Türkçe ve edebiyat hem TYT hem AYT için paragraf soruları gayet kaliteliydi. Branş denemelerini de öneririm.
Aynen. Yani çok farklı çeşidiniz var zaten. Bunları biraz daha seviyenize uygun olacak şekilde bakabilirsiniz. Zaten denemelere geçiş yaptığınız zaman o net artışını muhakkak göreceksiniz yani. O yüzden asla karamsarlığa kapılmayın. Önünüzde daha bir ay var. Koskoca bir ay. 30 gün var. Bu 30 günde çok fazla şey ilerletebilirsiniz. En önemli şey bence psikolojinizi korumak. Yani o stresi yönetebilmek. Şimdiden böyle mezun oldum kafasına girmeyin. Mezun olursanız tamam, onu o zaman düşünürüz ama şu an daha önünüzde bir ay var. Bir ayda çok şey yapabilirsiniz. Türkçe için dediğim gibi eğer zaten 25 netin üzerine yapıyorsanız günlük her gün rutin bence Türkçe denemesi çözmelisiniz. Yine de dil bilgisi gibi şeylerde eksiğiniz varsa dil bilgisi denemelerinde günlük böyle 2-3 tane hap deneme olarak atabilirsiniz. Şimdi biz hemen konuya girdik ama ben öncelikle kendi sınav senemin nasıl geçtiğinden, daha doğrusu son bir ayı nasıl değerlendirdiğimden bahsedeyim. Sonra biraz sizlerden alalım nasıl zaman geçirdiğinizi. Sonra biraz daha dersler üzerine konuşalım bence. Ben son bir ayda genel olarak konularımı bitirmiştim. Yani tarih ya da coğrafya, edebiyat gibi derslerde eksiğim vardı ama TYT zaten genel olarak bitmişti. Feni tekrar etme konusunda eksiklerim vardı. AYT konusunda da matematiğin çoğu bitmiş. Yani limit türev integral kısmı da olduğu için bizde integrali büyük ihtimalle tekrar ediyordum, bitirmeye çalışıyordum. Ama bu yıl onun olmadığını düşünürsek konularım bitmişti, evet. Bunun dışında devamlı olarak deneme çözümü yapıyordum. Zaten okulda ve dershanede haftada 2-3 gün deneme oluyorduk. Bunların yanında her gün böyle sabah 8-9 gibi kalkıp düzenli deneme çözümü ve bunların analizlerini yapıyordum. İşte uyumadan önce mesela edebiyat, tarih gibi derslerin tekrarını muhakkak yapıyordum. Ve gün içinde geometri çalışıyordum. Geometri çalışmam biraz geç bir zamana kaldı. Ama hani full video izleyerek ilerlettim aslında. Geometriden pek soru çözmedim. 12. sınıfta özellikle 11'de çözmüştüm. Açıkçası benim bu dönemlerde biraz daha zor sorulara yöneldiğim, artık konularımı toparlamaya başladığım bir dönemdi. Begüm senin nasıldı mesela?
Ben burada birazcık TYT'den çok AYT'yi, ya AYT'de sıkıntı yaşayan insanlara seslenmiş olacağım aslında. Çünkü bütün yıl TYT'ye çalışıp son aylara kadar son anda AYT yetiştirmeye çalışan bir Begüm var. AYT'de ben edebiyatı son aya bıraktım maalesef. Ki hiç tavsiye etmiyorum. Böyle bir şey yapmayın, yetişir demeyin sakın.
Yanıma gelsene.
Hemen geleyim biraz kameranın karşısına. AYT'de netimi artırmak için ben edebiyata yüklendim. Çünkü matematik netlerimi belli bir düzeye getirmiştim. Ben sayısal öğrencisiydim geçmişte. Biraz matematik altyapım vardı. Bunun için edebiyattan da soru çözerek devam etmenizi tavsiye ediyorum ben. Yani konum bitmedi, ezberleyeyim, bütün kitapları okuyayım, konu anlatımı çalışayım sakın demeyin. Çünkü son ay kala bunlarla oyalanıp zaman kaybediyorsunuz. Fazla detaya da takılmaya çalışmayın. Her yıl çıkan fix sorular var. Bunlara bakabilirsiniz. Dediğim gibi sorular üzerinden öğrenin. Çünkü aynı yazarı 5 soruda görünce zaten ister istemez aklınızda kalmaya başlıyor.
Evet.
Yani özetle kesinlikle soru çözerek öğrenin edebiyatı. Yerimi Nida'ya bırakıyorum. Görüşürüz.
Şimdi Nida geçen videoda zaten yanıma geldi. Bu sefer de gelme dedim. O yüzden <laughs> kamera arkasından konuşsun.
Ben de küstüm, gelmedim.
Senin nasıl geçti son bir ayın?
Ben sürekli deneme çözüyordum. 3D'nin denemelerini sonaya bırakmıştım. 3D'nin denemeleri çok güzeldi bence, zorlayıcıydı.
Çok zorlayıcıydı.
Çok zorlayıcıydı. Genel denemeleri falan da aşırı zordu. Bir tık moral bozuluyordu ama öğrenince hani o sorular şöyleymiş böyleymiş diye öğrenince böyle kendini iyi hissediyordun yani.
Bozuyor.
Eyüp Bey'in soru çözümleri oluyordu AYT'ye dair. Onları kendime not alıyordum. Yani denemelerin analizlerine çok önem veriyordum yani.
Evet, Eyüp Bey'in soruları zor, zor ve faydalı. Yani değişik bakış açılarıyla çözüyor. Zaten 3D'nin, yani 3D kitabının sorularını ya da denemelerinin çözümlerini de Eyüp Bey yapıyor. Muhakkak bence onların videolarını da izleyin, evet.
Yani deneme analizlerine 2 saat falan verdiğim bile oluyordu. 2-2,5 saat yani çok. Çünkü böyle birikiyordu sorularım bazen.
Bir denemeye mi, birden fazla mı?
Sorularım birikince deneme analizlerine çok önem veriyordum.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Hani böyle soru çözmeyince falan moraliniz bozulmasın. Kendiniz çok böyle kafanız dolu hissettiğinde falan en azından o deneme analizlerini falan yapıp onu aradan çıkarabilirsiniz.
Evet, mantıklı. Ben teşekkür ediyoruz Nida'ya da. Ben habire alkışlama özelliğini bırakmalıyım artık ya.
Rica ederim, ne demek.
Yeter. Bu şekilde yani bizim sınav senemiz ve nasıl geçirdiğimizi az çok anlattık son bir ayımızı. Türkçeden zaten bahsettik az önce. O yüzden matematiğe geçiyorum. Matematikte hani yine aynı şekilde 3 farklı alanımız var aslında. Bu kalemi bırakmalıyım bence. Temel matematik, işte bu ilk 10 soru, ilk 13-14 sorum oluyor, tam hatırlamıyorum. Bu kısım var, sonrasında problemler kısmı ve en sonunda geometri kısmı var. Büyük ihtimalle eğer 25 netin altında yapıyorsanız biraz daha belli taraflardan eksiğiniz vardır diye düşünüyorum. Genelde problemde sorun yaşıyorlar ya da böyle çok fazla yüksek net hedefi olmayan insanlar geometriyi salıyor. Bence bu olmamalı çünkü geometri... Tamam, hemen geleceğim sana. Bekle, sıranı bekle.
Geometri mesela hani biraz video izleyerek, biraz pratik yaparak bence halledilebilecek bir ders. Bunu 10. sınıfta, 11. sınıfta geometriden nefret eden ben söylüyorum. Gerçekten Kenan Kara'dan izlediğiniz takdirde geometriyi halledebileceğinize inanıyorum. Bunun dışında problemde problem denemeleri var. Yine böyle biraz daha orta seviye ya da başlangıç seviyesi problem denemeleri alarak bunları ilerletebilirsiniz. Yani konu anlatımı da izleyebilirsiniz ya da soru çözümü de izleyebilirsiniz problemden. Ama ben yapmadım ve hani ne kadar faydalı olur emin değilim açıkçası. Çünkü hani problemin nasıl bir konusunu anlatabilirsin? Hani belli denklemler falan verirsin belki ama bilmiyorum, ben biraz daha deneme çözmenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yine ilk 10 soru içinde biraz daha artık konu çalışması yapabilirsiniz ciddi eksikleriniz varsa. Ama şunu bilin ki artık AYT'ye odaklanmanız gerekiyor. TYT'de hani matematikte gerçekten büyük eksikleriniz varsa bakın ama bunlarla çok vakit kaybetmeyin. Az önce hani Begüm'le de konuştuk bunu. Mesela matematik için tekrar kampları var. Bu tekrar kamplarından TYT matematiğin eksik olduğunuz konularını tekrar edebilirsiniz. Bunun dışında çok büyük vakitler ayırmayın bence matematik konuları için. Sen ne diyecektin?
Son aylarda bir de şey yapmanız gereken en önemli şeylerden biri, yani artık son düzlük. Eğer TYT matematikte hala zorluk çekiyorsanız <laughs> yapmayın.
Yapmayın.
Şaka şaka. <laughs>
<laughs> Şaka olsun kanka bu.
İlk 10 soru, 15 soru genelde kolay olan sorular oluyor. Eğer sürede büyük sıkıntı yaşıyorsanız, mesela 25 net ve altı falan dedim ya, ben 25 net yapıyordum ya da 25 net biraz üstüne çıkıyordu. Yani o yüzden hani daha fazla gelsin diye ilk 15 soruyu bir hemen yapıyordum. Bir de geometriden bildiğim yerlere bakıyordum. Anca öyle net arttırıyordum. Çünkü problemler çok süremi aldığı için hani diyordum en azından net gelsin bir yerlerden.
Evet doğru. Yani hala mesela büyük eksikleriniz varsa problem konusunda hani problem deneme çözümleri belki izleyebilirsiniz YouTube'dan. Bu şekilde geliştirmeye çalışabilirsiniz. Ama bunun dışında geometriye ve ilk o 10 soruya, temel matematik kısmına odaklanmak bence de mantıklı, evet.
Ben burada Nida'ya bir şey söylemek istiyorum. İlk 10-15 soruya odaklandığını söyledi. Ama herkesin nerede başarılı olacağı aynı olmayabilir. O yüzden 15 soruda da başarılı değilim diye üzülmeyin. Belki Nida'nın başarısız olduğunu düşündüğü yerde siz daha başarılısınızdır. Bunu da eklemek isterim.
Evet, yani bunlar hep analiz yapmakla, böyle deneme analizleriyle ortaya çıkacak aslında.
Kavga mı edelim?
<laughs> Kavga mı edelim, onu mu
<laughs>
Yok yok
istiyorsun?
Kavga mı edelim canım, bunu mu istiyorsun?
yok. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hepimiz farklı fikirlerimizi sunduk aslında. Seç beğen al yani hangisini istiyorsan. Bunun dışında matematikle ilgili söylemek istediğim bir şey var mı hemen düşünüyorum. Bence hangi net aralığında olursanız olun, yani çok büyük konu eksikleriniz yoksa en azından 20 netin üzerindeyseniz rutin deneme çözümü muhakkak yapın. Mesela TYT matematik için bir 30 netin altında yapıyorsanız haftanın 2-3 günü, ama 30 netin üzerinde yapıyorsanız AYT'de olduğu için işin bir tarafında haftanın 4-5 günü bence TYT matematik denemesi çözmelisiniz.
Şimdi Fen'e geçelim değil mi?
Fen. Fene geç. Hı hı.
Tamam. Şimdi TYT Fen'e geçelim. TYT Fen'de zaten belli konular var. Bu konulara çalıştığınız takdirde net yani puan gelir oradan. Çünkü her yıl çıkan belli konular var. Bunlara bakabilirsiniz eğer feni boşlamış bir insansanız. Ya da hayır ben konu çalışmakla da uğraşamam diyorsanız da mesela 3, 4, 5'in var. 3D'nin de belki vardır. TYT Fen deneme çözümleri yükleniyor YouTube'a. Oradan onları izleyerek farklı perspektifler kazanabilirsiniz. Ama ben yine de çalışmak isteyenler için ya da işte eksiklerini belirlemek isteyenler için birkaç konu söyleyeyim. Mesela işte fizikte kuvvet konusu, hareket ve kuvvet her yıl çıkıyor muhakkak. Isı ve sıcaklık her yıl çıkıyor. Optik her yıl çıkıyor. Bu konulara bakabilirsiniz. Kimyada kimyasal türler arası etkileşimler her yıl çıkıyor. Bunun dışında hemen bakıyorum. Maddenin halleri mesela her yıl çıkıyor. Bu konuları da inceleyebilirsiniz. Yani kimyasal türler arası etkileşimler temeli olmayan bir insan için biraz zor olabilir bence. Ama yine de bazıları da hani çok farklı bir şekilde, hani mesela eşit ağırlıksınız, fenle alakanız yok ama fenin çok sayısal kısımlarını yapabiliyorsunuz, anlaşılmayan yerlerini. Nida da onlardan biriymiş. Yani böyle şeyler olabiliyor. Ben yapamıyordum etkileşimleri mesela. Biyolojide de canlıların sınıflandırılması ve ekosistem konularından her yıl muhakkak soru geliyor. Ne düştü elime? Neyse. Bu konulardan muhakkak soru geliyor. Bu bence eşit ağırlıklar için bir avantaj çünkü biraz daha sözel kısmı biyolojinin. O yüzden hani bunları çalıştığınız takdirde birkaç netiniz garanti olmuş oluyor. Feni gerçekten önemsiyorsanız, ki bence önemsemelisiniz yüksek hedefleriniz varsa, rutin fen denemesi çözmelisiniz. Çünkü çevremde birçok arkadaşım vardı. Fen denemesi çözerek resmen fullemeye yakın bir hale getirmişlerdi fen netlerini. Aynı şekilde hani ben de fen denemesi çözdüm ama yeterince çözdüğümü düşünmediğim için son zamanlarda bu bende bir pişmanlık olarak yer almıştı. Bu yüzden hani fen denemeleri çözmeye bence özen gösterin. Eğer fen sizin için çok önemli değilse ama 4-5 net gelse de fena olmaz diyorsanız da dediğim gibi fen deneme çözümlerini izleyerek konuyu ilerletebilirsiniz bence. Sizin farklı fikirleriniz var mıdır?
Doğru. Tamamen katılıyorum.
Hak verdiniz mi? Teşekkür ederim.
Tamamen katılıyorum.
Katılıyoruz. Evet, katılıyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi sosyale geçelim. YKS'de genel olarak zaten yorum sorusu geliyor. Ama dediğim gibi pek de belli olmuyor. Bu yüzden zaten AYT tarih çalışıyorsanız o da TYT tarihte etkisini gösterecektir. Yani aslında bence TYT tarih AYT tarihle paragrafın birleşimi gibi bir şey. O yüzden paragraf çalışarak ve aynı zamanda AYT tarih çalışarak bu eksikliği giderebilirsiniz. Bunun dışında coğrafya konusunda da belli işte mesela iç ve dış kuvvetlerden son senelerde soru geliyor. Çok da net her sene gelen bir konu yok aslında. Bu yüzden genel olarak çoğu konuya bakmanız lazım. Zaten bunları AYT coğrafya hakimiyetini sağlamak için de kontrol etmeniz gerekli. Yani bu şekilde çalışmaya devam edeceksiniz. TYT coğrafyadan farklı hocaların kampları var. İşte mesela coğrafyanın kodlarının 9 günde TYT coğrafya kampı var. Bayram Meral'in de vardı galiba. Bu hocaların kanallarına bakabilirsiniz. Gerçekten YouTube'u bence muhakkak en dibine kadar kullanın. Yani çok fazla içerik var, çok iyi hocalar var, çok güzel formatlarda videolar çekiyorlar. Bunlardan muhakkak faydalanın. Ben bu kalemi tekrar bırakıyorum. Din ve felsefe çalışmalarınızı da biraz daha son 2 haftaya falan bırakabilirsiniz. Bunlar biraz daha eksiklerinizin miktarına da bağlı. Ama dediğim gibi biraz daha böyle son haftalarda tekrar etmek için, biraz dinlenmek için bunları çalışabilirsiniz. Bence genel olarak genel denemede çözmelisiniz. Haftada birkaç gün bile olsa. Çünkü bazı öğrenciler mesela Türkçe çözerken bir anda matematiğe geçiyor. Hani farklı formatlar uyguluyor sınavda.
Bunu yapanlar için branş denemesi çözmek biraz eziyet oluyor. Eğer bu insanlar genel deneme çözerse biraz daha sınav formatına yakın bir şekilde ilerletmiş olur. Ama aynı şekilde bu insanlar karışık çözdüğü için branş denemeleri de ayrı ayrı çözülmeli. Çünkü sınavda her türlü şey yaşayabilirsiniz. O yüzden her türlü şeye hazır olmalısınız. Belki sınavda bir yerden bir şey hissedeceksiniz ve diyeceksiniz ki TYT Türkçeyi tamamen bitireyim, sonra matematiğe geçeyim. Normalde hiç yapmadığınız bir şey yapacaksınız ve buna alışık olmadığınız için belki bu netlerinizi kötü etkileyecek. Bu yüzden ayrı olarak TYT Türkçe, TYT Matematik olarak branş denemeleri de çözmelisiniz. Yani hepsini bir arada götürmelisiniz aslında diye düşünüyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı TYT için?
Yok.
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 Tamamdır.
Şu düzlükte bir tık da AYT daha önemli çünkü evet.
O zaman evet, AYT daha önemli. Hani AYT'de konular çıktığı için TYT'nin daha önemli olduğunu söyleyenler oluyor. TYT önem kazandı mı? Evet. Ama AYT önem kaybetti mi? Hayır. Yani hala bence AYT daha önemli. Bu yüzden hemen AYT'ye geçiş yapıyorum.
Ne varmış yemekte, ona göre Arzu'ya çiğ köfte aldıralım.
Bakıyorum. Boğaziçi'nde internet yavaş çekiyordu.
Mega dürüm istiyorum.
Senin canın sağ olsun. Video çekiyorsun değil mi şu an?
Evet.
Kameralara oynamak için. Tabii ki alabilirsin. Başka bir yere de gidebiliriz yemek yemeye.
Evet. Çorba, ezogelin çorba. Güzel. Piliç emense. Yani tahmin edersiniz bir tavuk var ortada ama ne biz de bilmiyoruz.
<laughs> Güzel.
Güzel bu arada yemekler, atma.
Mücver varmış. Mücver okey. Mısırlı pirinç pilavı, spagetti. Yani ikisinden biri artık. Salata, ayran, meyve.
Bir uğranabilir.
Bir bakılır.
Yenir kanka.
Aynen, fena değil. Yeniri var, evet.
Evet. Daha başka günlere çiğ köftemizi alırsın.
Aynen. Şimdi AYT tarafına geçelim biraz daha. Biraz daha önemli olan kısma. Yani evet, TYT önem kazandı ama AYT önem kaybetmedi. Hala AYT önemli. Bunun farkında olarak konularımızı tamamlamaya çalışarak asla pes etmeden, asla mezun ihtimalini düşünmeden. Yani mezun olma ihtimaliniz olabilir mi? Olabilir. Ama bunu şu an düşünmek gerekli mi? Haksız mıyım? Siz düşündünüz mü mezuna kalsam mı falan diye?
Çok haklısın. Ben düşünüyordum aslında ama hata yani siz yapmayın bunu.
<laughs> Ben de düşünüyordum.
Evet.
Bence de hata.
Bilmiyorum, bence insanın moralini çok düşürüyor. Yani direkt bırakmanızı sağlıyor. Düşünmeyin o yüzden, hani yapmamanız için bir sebep yok. Belki vardır.
Ama şöyle de bir şey var. Mezuna kalmak da kötü bir şey değil. Yani mezuna kalırsam diye gerilip stres yapıp. Ya bu da bir seçenek.
Zaten şu an çalışsanız da faydanız olacak. Yani mezuna kalsalar da şu an çalışmak faydalarına. O yüzden sizi durduran ne?
Evet yani mezun.
Buradan şey gibi geliyor olabilir bu arada. Az önce Begüm'le onu konuşmuştuk. Hani onlar kameranın karşısına geçmiş konuşuyorlar falan. Ya böyle düşünüyor olabilirsiniz ama geçen sene aynı yollardan biz de geçtik. Bunları tecrübe ettik. O yüzden aslında biraz daha sizi anlayan insanlar olarak burada konuşmak istiyoruz. Yani o yüzden şey gibi bakmayın olaya. Oradan konuşması kolay.
Geçen yıl biz de bu videolardan yüzlerce izledik.
Sıkıyorsa benim yerimde ol da düşün bunları diyebilirsiniz. Düşündük. Yerinizde de olduk. Bunları farkında olun.
<laughs> Niye kızdın ki şimdi?
Şimdi AYT matematikten başlayalım. AYT matematikte hala konu eksikleriniz olabilir. Tamamlamak için hala vaktiniz var. Evet, biraz daha hızlı tamamlamanız, en azından şu 1-2 haftada bitirmeniz çok faydanız olur. Çünkü Hani matematik dediğimiz şey habire deneme çözümleriyle eksiklerini fark ederek tamamlanacak bir şey. Matematik denemesi çözümlerine de bence başlamalısınız. Netiniz düşük olsa bile hani 20'nin üzerinde yapıyorsanız matematik denemesi çözün. Bunların sıklığı netinize göre değişebilir ama muhakkak AYT matematik denemesi çözün. O ortama kendinizi alıştırın. AYT matematik denemesi nasıl çözülür? Bunları görün. Ayrıca deneme çözmenin bir de farklı bir açıdan şöyle bir faydası var. Onları analiz ettikçe eksik olduğunuz konuları fark ediyorsunuz ki bence bu insana çok yarar sağlıyor. Mesela ben biraz denemelerimi biriktirmiştim son aylarda kontrol ederim diye. Sonra onları da kontrol etmedim. Ondan da pişman oldum. Yani yapmayın bunu. Analizlerinizi yapın. Çünkü analiz yapmadığınız zaman deneme çözmenin süre yönetmek dışında hiçbir faydası olmuyor bence. Yani biraz da tekrar etmiş oluyorsunuz şimdi. Hakkını yemeyelim ama analiz yapmadığınız sürece önemi çok azalıyor deneme çözmenin. Bunu söyleyebilirim. Muhakkak hani deneme alırken de şu saatten sonra video çözümlü olan denemeleri alın. Dershanede ya da okullarda çözüyorsanız muhakkak hocalarınıza danışın. Hani yapamadığınız soruları öğrenin, arkadaşlarınıza atın. Yani çabalayın bunlar için. Gerçekten çünkü onlar sizi öne geçirecek. Mesela diyelim ki eşitsizlikler konusunu biliyorsunuz ama bilmediğiniz bir soru tipi var. O soru tipini de oradan öğrenerek tamamlayacaksınız. Yani bir nevi konu çalışması da yapmış oluyorsunuz aslında.
Yani zaten aslında çözebildiğiniz sorular sizin cepte olan sorularınız. Bu konulardansa çözemediğiniz sorulara odaklanmak Arzu'nun da dediği gibi daha fazla artı sağlayacaktır.
Evet, ya mesela öğrencilerim var, trigonometriyi sevmiyor. Daha doğrusu ön yargısı var. Bu yüzden trigonometriyi olabildiğince erteliyor, çalışmıyor. Ama senin bildiğin konular seni geliştirmeyecek ki o trigonometriyi öğrenmen seni geliştirecek mesela. Hani biraz daha realist bakıp olaya, biraz daha kolaya kaçmaktan kaçmanızı tavsiye ediyorum bu konuda. Kolaysa kendin yap. Bunların dışında hani belli konular var. Mesela polinomdan zorlayacaklarını düşünüyorum. Parabolden belki olabilir. Başka hangi konudan zorlayabilirler?
Ben analitik geometriyi bekliyorum bu yıl, neden bilmiyorum.
Olabilir. Analitiğin de soruları zor oluyor apotemiden falan çözdüğün zaman.
Evet. Hı hı.
Yani gelebilir benzerleri. Belki
Dizi ya. Bana gereksiz bir dizi.
sen diziye taktın he.
Evet, gereksiz bir dizi geliyor.
Diziden mi zorlayacaklar?
Evet.
Ya zorlayabilecekleri çok fazla konu var. Mesela polinomdan zorlayacaklarını düşünüyoruz. Gidip polinom çözün. Hani tamam deneme çözelim ama bildiğiniz konulardan da arada bir böyle bence konu tekrarı için soru çözümü yapabilirsiniz zor kaynaklardan. İşte 3D'den olabilir, orijinalden olabilir. Başka var mı tavsiyeniz?
Acil matematik, apotemi.
Acil olabilir, acilin son testleri olabilir. Apotemi olabilir aynı şekilde. Ya bunları da muhakkak değerlendirin bence.
Ben şey söylemek istiyorum. Burada deneme kaynağınızın çeşitli olması çok önemli. Çünkü sınavda denemelerde çözdüğünüzden çok da farklı sorular çıkmıyor. O yüzden farklı sorular gördüyseniz daha fazla korkmanıza da gerek kalmayacaktır.
Gider misin?
Burada.
Ben sana bakmadım ki. Neyse. Biz seninle hep bu video başlangıçlarında biraz problem yaşıyoruz.
Allah Allah.
Fark ettin mi? <laughs>
Yönetmen benim ya.
Şimdi edebiyat kısmına geçelim. Edebiyat kısmı için ben tekrar yapmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bilgilerini yazdığı defterinizin ya da işte konu anlatım kitabınızın olması ve her akşam bunu kontrol etmeniz çok önemli bence. Hani görsel zekanız kuvvetliyse mesela o kitaptaki yerlerden işte belki farklı fosforlu kalemlerle işaretleyerek o yerleri ezberleyebilirsiniz. Bunun dışında biraz daha işitsel zekanızın iyi olduğunu düşünüyorsanız da O orada yazanları kendinize biraz daha hikayeleştirerek anlatabilirsiniz. Bunu ses kaydını alabilirsiniz. Bu ses kaydını otobüste falan dinleyebilirsiniz yani. Edebiyatta branş denemesi çözmek bence önemli. Yani bunda da biraz daha analizlerinize göre ilerlemeniz gerekiyor. Genel olarak AYT sosyal denemesi de çözebilirsiniz. Edebiyat, tarih ve coğrafyayı içeren. Tarih, coğrafyada hala eksikleriniz varsa direkt edebiyat denemesi halinde ilerleyebilirsiniz. Hani edebiyat denemesi kolay çözüldüğü için günlük 2-3 tane bile çözseniz faydanız olur bence. Kaliteli yayınların Limit gibi, mesela yanıt olabilir, paraf olabilir, biraz daha zorlu denemeler görmek istiyorum derseniz toprak olabilir.
Yanıt gibi. Yanıt.
Çok farklı seçenekleriniz var. Bunları sürekli olarak çözerek farklı kaynakları bence taramalısınız. Bir de edebiyat için şu olabilir. Hani mesela Limit'in sizde soru bankası varsa deneme konusunda farklı bir yayın alın. Farklı soru çeşitleri görün. Bu aslında bütün dersler için geçerli ama burada söylemek istedim. OGM materyal, evet bunu söylemedik. OGM materyaldeki içeriklere muhakkak bakın. Hem orada konu anlatımları, yaprak testler gibi farklı şeyler var. Bunları inceleyin. Bunun dışında 3 adımları da muhakkak çözün bütün dersler için. Yani bu çok kritik bence, bilmiyorum. Çünkü hani Milli Eğitim size bunu veriyorsa sınavda çok uç bir şey soramaz gibi geliyor. Hani elimizdeki doküman bu, o zaman buna göre sormalıyız diye düşünürler. Aksi takdirde insanların itiraz etme hakkı doğar çünkü. Hani ne verdiniz ne sordunuz şeklinde. Böyle düşünüyorum. Umarım yanıltmazlar. Edebiyat için size önerebileceğim OGM materyali, işte oradaki 3 adımları ya da konu anlatımlarını bol bol tekrar etmeniz. Eğer 12. sınıfsanız akademik destekteki tekrarlara da bakabilirsiniz. Akademik desteğin de ben yararlı bir platform olduğunu düşünüyorum. Geçelim AYT tarihe. AYT tarihte de yine çıkan belli konular var. AYT tarih biraz daha yorumun olmadığı, pat pat bilgilerinizle hareket etmeniz gereken bir yer. Mesela Türklerin İslamiyet'e girişi ya da ilk ve orta çağda Türk dünyası tarzı konulardan muhakkak her yıl soru geliyor. Bu konulara ağırlık verebilirsiniz. Tarih için bunun dışında hani ben soru çözmenin değil, tekrar yapmanın ve konu çalışmanın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani videoda genel olarak aslında aynı şeylerden bahsettim. Deneme çözmek ve konu çalışmak. Ben soru çözmektense konu çalışmaya ağırlık verdim ve bunun faydasını da gördüm. Soru çözeceğim zamanlarda da hep zor kaynakları, zor denemeleri tercih ettim. Ki iyi ki de böyle yaptım. Bu bana vakit kazandırdı. AYT coğrafya kısmına geçelim. AYT coğrafya için önerebileceğim şeylerden bir tanesi harita karıştırmak. Mesela sen de az önce bahsettin.
Evet, ben dünya küresi vardı önümde bütün soruları çözerken.
Bahsetmedin.
Küreyi sürekli aktif olarak kullandım. Ülkelerin yerlerini bile anlamak artı sağlıyor soru çözerken.
Evet. Yani bu muhakkak harita çalışması yapmak ya da işte Begüm'ün yaptığı gibi bir küreden dünya küresi, dünya neyiyse artık onu böyle karıştırmak falan faydalı olabilir sizler için.
Öyle herhalde.
Yine kamplardan bence ilerleyebilirsiniz coğrafya için. Soru çözmek evet önemli ama bence konu çalışması dinleyerek da bunun dışında soru çözüm videoları izleyerek ilerletmek daha pratik olur sizler için. Geometriden de aslında matematik kısmında biraz bahsettik ama geometri için bence hala geç kalmadınız. Hala belli noktaları halledebilirsiniz. İşte mesela katı cisimler çıkıyor. Katı cisimleri direkt Kenan Kara'dan açıp ya da işte Mert Hoca'dan açıp izleyebilirsiniz. Yine farklı hocaların yaptığı çok güzel kamplar var. Bu kampları izleyerek belki soru çözmenize gerek kalmadan, çünkü mesela ben Kenan Kara'nın oynatma listesini izlemiştim.
Birçok test videosu da var ya da konuları anlatırken zaten sorularla anlatıyor. Geometri yani sayısal bir ders olduğu için. Bu yüzden de çok fazla soru çözmeme gerek kalmıyordu. Zaten denemelerle bunu destekliyordum. Geometri değil ama TYT matematik ya da AYT matematik genel denemeleriyle. Bu yüzden bu süreci böyle ilerletmiştim. O yüzden siz de geç kaldığınızı düşünmeyin. Hala vaktiniz var. Bunlara vakit ayırın. Söylemek istediklerim bu şekildeydi aslında ders özelinde. Bunun dışında genel olarak konuşmak gerekirse TYT'den ve AYT'den artık genel ya da branş olarak ayırarak deneme çözmenizi muhakkak yapın. Yani ihmal etmeyin bunu. Sizler için kurumlara ya da dershanelere gidip denemeye girmek zor geliyor olabilir. İşte hani onu yapacağıma evde otururum, biraz daha kısa sürede bitiririm, analizimi de yaparım gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama emin olun o ortamda girmek sizi olumlu etkileyecek, alışmanızı sağlayacak sınavdaki atmosfere. Çünkü hani mesela orada oturduğunuz zaman bir kurumda başka insanlarla beraber sınava girdiğiniz zaman başkalarını rahatsız etmeyeyim diye düşünüyorsunuz. Süre konusunda esnek olamıyorsunuz. Sayfa çevirirken bile biraz daha dikkatli oluyorsunuz. O yüzden bu şekilde girmek ya da başkalarıyla kendini kıyaslayabilmek adına sıralamanı görmek çok önemli. Konu çalışmanın hala yapılabileceğini düşünüyorum. Yani tarihten, coğrafyadan, edebiyattan eksiğiniz varsa bu sizin ah vah demeniz için bir sebep değil bence. Hala bir ay var. Bir ayda direkt baştan sona tarihi bitirebilirsiniz sıkı bir çalışmayla. Yani benim de birçok eksiğim vardı tarih konusunda falan. Gayet de yapılabiliyor. Biraz disiplin istiyor sadece. Biraz daha kendine güven istiyor.
Bir de şöyle bir şey var. Sınava çalışmaya başladığınız ilk ayla son ay arasında hiçbir fark yok. İkisi de sınav için gerekli çalışma yapabileceğiniz zaman pes etmenin anlamı yok.
Bir ay geçireceksiniz ve sonra kurtulacaksınız umarım.
O da herhangi bir ay.
O yüzden bunu düşünerek sınav sonuçlarının açıklandığı günü düşünün. O gün o sonuca baktığınızda kendinizle gurur duymanız o kadar kıymetli ki. Hani bunu düşündüğünüz zaman bunun hayalini kurarak bile bence o motivasyonu bulabilir ve çalışabilirsiniz. Yani umarım bunu başarabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bu kadardı. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum Arzu'ya bu tarz videolar için. Geçen yıl biz de bu videolardan olağanca izledik fazlaca. Şimdi de bu yükü yeni atlatmış insanlardan bu videoları izlemeniz bence fayda edecektir. Bu kadar.
Teşekkür ederim Begüm'cüğüm. Nida da geliyor. Nida'cığım eklemek istediğin bir şey var mı videomuza?
Neye?
Videoya. Hadi <laughs> söyle.
Sana çiçek getir.
Teşekkür ederim. Ben de Nida'ya ve Begüm'e tekrardan kanalıma geldikleri için, sohbetimize eşlik ettikleri için teşekkür etmek istiyorum. Bir alkış. Bir sonraki videoları takip etmek için abone olmayı, beğenmeyi ve dilediğiniz konuda işte eleştirileriniz olabilir, önerileriniz olabilir ya da istek videolarınız olabilir. Yorum atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.